Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir projeyle karşınızdayız. Berat Soydaş ustamızın kendi el emeği, kendi yapmış olduğu arabasıyla Ford Taunus'la sizlerleyiz. Ford Taunus'u sıfırdan inşa eden Berat ustamızı biraz tanıyacağız. Ustam, hikayeniz nedir?
Öncelikle adım Berat Soydaş. Zonguldak Merkez Üzülmez Yeni Sanayisi'nde oto tamir, modifiye, custom işleri yapan bir dükkanım var. Araç İstanbul'dan gidip beğenerek aldığımız bir araç. Aldık en baştan restorasyonunu, mekaniğini, modifiyesini, aftermarketini, her şeyini en baştan ben inşa ettim. Sadece boya kısmı bana ait değil. Boya işçiliği bizde yok ne yazık ki. Mekanik olarak en ufak cıvatasına kadar ben sıktım, ben topladım, ben birleştirdim. Aracı bu şekilde %95 diyebilirim yani şu an bitti. Aşağı yukarı 2,5 yıllık projeydi. Sağ olsun çok şehir dışından abilerimiz, esnaf abilerimiz, büyüklerimiz, ufaklarımız yardımcı oldu. Bir yere kadar projeyi buraya getirebildik. Bundan harici iki tane daha projem var. Biri tabii ki de yine Ford üzerinden Ford Sierra. Amatör ligde bir drift düşünüyorum ondan. Yine 205 blok, yine karbüratörlü. Bir tane de Uno'm var, tek kapı İtalyan girişli. Ondan da biraz rolling tarzı. Yani biraz da aftermarket'e hitap eden, cadde işine hitap eden işlerle uğraşıyoruz. Aynı zamanda günlük tamir, bakım olarak da dükkanı çalışıyor.
Dükkanınız nerede peki?
Üzülmez Yeni Sanayisi'nde ikinci blokta Soydaş Garaj olarak dükkanımız aktif olarak çalışıyor.
Öncelikle ustamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz aracını bize paylaştığı için. Bunun yanında aracın biraz normal teknik detaylarından ben bahsedeceğim. Ustamız kendi yaptığı detayları söyleyecek. Araç genel olarak 1939 yılında üretime başlamış. 93 yılına kadar üretim devam etmiş. Şu anda konumuz olan araç 89 model sanırım.
Evet.
Ustamız neden bu aracı seçtiniz?
Hem arkadan çekişli olsun, hem piyasada fazla yapılmış bir araba değil kendisi. Biraz da Alman arabasında JDM tarzı, yani Japonya havası katarak farklı bir hava katalım diye düşündük. Öylelikle işe başlamış olduk.
Neden 89 model oldu peki? Neden bir üstü veya bir alt model değil?
Çünkü bunun bir üstü biraz farklı duruyor. Bir altında da işte 5 vites, otomatik cam, hidrolik direksiyon gibi özellikler pek yok. Bu ara kasa, yani GLS dediğimiz 2.0 motor olan kasayı tercih ettik.
Biraz daha işte saf benzinli olması, arabanın geçmişinin evrak olarak temiz olmasında bu denklerde bu şekilde oldu.
Anladım. Bu arada aracın şu anda konuğumuz olan araç Ford Otosan üretimi ve 90 ile 93 yılları arasında da yine Türk mühendislerin tasarlamış olduğu Taunus üretildi. Şimdi aracın teknik detaylarından bahsedeceğiz. Normalde stok bir Taunus 2.0 motorla 100 beygir civarında bir güç üretiyor. Fakat ustamız motoru komple değiştirmiş. Ustamız, bize yaptığınız detayları anlatabilir misiniz?
Aracın orijinal motorunu Sierra 2.8 Costa pistonları kullanarak 2.1 yani 2100 cc hacme çıkardık. Araçta dörtlü Weber dediğimiz 40-40, silindir başına 40-40 karbüratör kullandık. 300 derece Cat Cams eksantrik, VS9 Kent Cams yay gibi gibi ufak tefek kendi şikelerimiz var. Mustang MS'nin bobinimiz var. Orijinal headers'ımız, işte hafif valantımız, ekstra motoru soğutmak için el yapımı radyatörümüz, önden üçleyen tip fan motorumuz, büyük şarjımız gibi teknik değişikliklerden dolayı 175 beygirlere şu an bu aracı günlük kullanım pompa benzininden çıkarmış olduk.
Videoda genel olarak soru cevap tarzı gidiyoruz. Ben ustaya sorularımı soruyorum, usta onları cevaplıyor. Şimdi herkesin dışarıdan görmüş olduğu ve aklına takılan bir soruyu soracağım ustamıza. Ustamız, neden bu aracın dışında şöyle bakıldığı zaman elektrikle alakalı hiçbir şey gözükmüyor?
Ya normalde amaç da hep buydu. Çünkü JDM arabalarda, motor içi farklı boyalı arabalarda hep bu gizlenir tesisatı. Normalde tüm Alman yerli Taunus'larda sigorta tablosu şurada olur. Ana tesisat buradan doğru çıkar. Muşurlar vesaire gider. Buradan far, panelin altından doğru sağ far, oradan doğru kalorifer şarjı marş diye devam eder. Biz sigorta tablosunu komple içeri aldık. Cam silgi tesisatını içeri aldık. Kalorifer tesisatını içeri aldık. Sağ şasenin içinden far tesisatını yürüttük ve marş şarjı yürüttük. Sol tesisatın içinden ateşleme, bobin, muşurlar, sol far tesisatını yürüttük. Otomatikman arabanın tüm tesisatını saklamış olduk. Şu bölgede normalde akü oluyor. Akünün bacağını kesip iptal ettik. Cam su bidonu tarzı ufak tefek fabrikasyon soket delikleri, ayak delikleri, her şeyini komple kendini iptal ettik. Böyle sade bir görüntü elde ettik kendimizce.
Peki ustam, bu araçta bu rengi seçmenin nedeni neydi?
Ya şimdi turuncu biraz daha patlak bir boya. Yani ben hep dikkat ediyorum. Turuncu boya az var çoğu. Yani bir de bu düz boya. Dışını turuncu düşündük. Motor için de kararsızdım. Böyle yeşil, sarı tarzı düşünüyordum.
Bir elemanım vardı. Kalfam da aslında. Bu boyayı o seçti. Yani buradan <laughs> kendine teşekkür ederim. Çok güzel oldu boyası. Yani motor için o seçti. Dışını ben seçtim diyebilirim.
Anladım.
Renkler o şekilde.
Çok şık olmuş bu arada. Çok fazla dikkat çekiyor.
Aynen, teşekkür ederim.
Bu arada videoda parlıyordur büyük ihtimal. Şuralarda led döşemeler var. Onun sayesinde iki yanda da aydınlatma motoru daha şık bir şekilde gösteriyor.
Aynen, biraz dikkat çeksin diye yaptık yani. Ekstra bir amacı yok.
Şimdi aracımızın arka kısmına geçiyoruz. Peki ustam, arka kısımda el emeğiniz olan detaylar neler?
En büyük detayımız stopların bayağı macerası var. Yani bunlar için Sakarya'ya 3 kere git gel yaptık. Stopları Sakarya'da güzel bir esnaf ustamız yardımı çok oldu sağ olsun. Şeffaf stop uygulaması yaptık arabaya. Ellerinden geldiğince. Buradan çok teşekkür ederim onlara. İçlerine diyadem ampul koydum. Öyle led stop ben pek düşünmüyordum.
Bagaj kısmının içerisine almıştık sanırım elektrik sistemini. O nasıl oldu?
Bagajı da gene sadelik olarak düşündüm. Yani bagaj havuzunun halısını pek ellemedik. Aküyü buraya sabitledik. Aküyü ekstra bir ayak yapmadım ki ekstra akü büyütebileyim, küçültebileyim diye spanzerete sistem yaptım. Mümkün olduğunca sadelik üzerine gittik arka tarafta.
Bu arada Taunus'un normalde fabrika verilerine göre bagaj kapasitesi 400 litre civarında. Aracın iç kısmına geldiğimizde arka kısmı ben anlatacağım. Ön kısımda da ustamıza sorular soracağız. Öncelikle koltuğumuz orijinal. Arkada ustamız, normalde arada MDF bulunuyor ama ustamız onu sökmüş. Arkada bagaja erişimimiz var. Kol dayamamız bulunuyor demiştik. Ustamız ön tarafta yaptığın detayları sorabilir miyiz?
Ön tarafta yani ilk başta başlamak istediğim şey tabii ki de koltuklarım. Bunlar hep aklımda vardı. Ön tarafta iki tane orijinal Sparco'nun Speed modeli koltuklarım var. Artı orijinal bağlantı ayakları da var. Kemerlerim de var. Ondan sonra aftermarket ürünü olarak direksiyonum var. Vites topuzum var. Nev'in orijinal AFR saatim var. Şöyle açayım, selamlamasını görebilirsiniz. Şu şekil su sıcaklık definin saatim var selamlamalı. Kompi tamamen orijinale sade kalındı. Sadece ekstra sulu kaplama yaptık. Şunları da ekstra kaplama yaptık. Ellen, yani el işçiliği olsun diye ellen dikiş atıldı. Çelik halılarımız var. Taban halımız ellen dikildi kesinlikle.
Koltuk altlarına bir de led döşeme yaptın sanırım.
Aynen, koltuk altları da böyle hani dediğim gibi Tokyo Drift havası, Japonya havası katsın diye koltuk altına led yaptık.
Şu öndeki boşluk ne boşluğuydu?
Çünkü
Teyp mi?
normalde burada teyip oluyor. Şurada kolçak oluyor. Otomatik cam bu araba orijinalden. Şurada cam düğmelerimiz oluyor. Daha proje tam bitmediği için onlar da şu an kaplamada vesairede.
Peki ustam, pedal kısmında yaptığınız yenilikler neler?
Pedalları dediğim gibi biraz Tokyo Drift havası, biraz da Mustang görüntüsü olsun diye pedalları krom yaptık. Şu şekil gazım mazım. Körükleri orijinal bulduk döşemelerinde. Pedallarımız bu şekilde krom kaplama.
Tavan döşemesinde dediğim gibi yine sadelik, orijinallik kalsın diye tavan döşemesini orijinal kullandık. Dikiz ayna, aydınlatma, bunlar hep orijinal.
Aracın video başına söylediğimiz gibi 1986 yılında Ford Otosan'da üretimi başlamıştı. Bu üretim başladıktan sonra da motor bloğu Türkiye'de de üretilmeye başladı. Peki ustam, sizin motorunuz Türk üretimi mi yoksa yurt dışından gelme mi?
Benim motorum yurt dışı girişli. Çünkü yerli Taunusların bazılarında 205 diye adlandırdığımız bir kod var. Bu kod da bu motor. Benim motorum ve şanzımanım yurt dışı girişli. Şanzımanım Arjantin 5 vites, motoru biliyorum da orijinal 205 Pinto olarak geçen motor.
Peki ustam, bu kadar güçlü bir arabayı nasıl bir baskı sistemine destekledin?
Baskı balatayı tabii ki de bronza geçtik. 4 yaprak. Çelik volant var. Farklı bir arabanın değiştirilmiş, şemsiye oynanmış bir baskısı var. Yani şu an 200 beygire kadar dayanıklı baskı balatamız mevcut arabanın üstünde.
Peki ustam, egzoz sisteminde kullandığınız sistem nedir?
Egzoz önden arkaya kadar 50 birlik tabii ki de krom egzoz. Ortada süper rahat bir susturucumuz var. En sondaki susturucumuz tabii ki de Stirin var eksi. Baştan sona 50 birlik çok ince bir işçilik yapmış olan Çelik Kanat diye dükkan sahibi olan Sakarya'da bir ustamız sağ olsun bizi davet etti. Egzozumuzu baştan sona yaptı. Bizi mutlu etti. Ufak bir map sesi verelim.
Bu videomuza 2000 like gelirse Berat ustamızla birlikte aracın dışarıda yürüdüğü bir videoyu da çekeceğiz. Çekeceğiz mi Berat ustam?
Aynen. Hem action, koşmalı, yanlamalı güzel bir çekeceğiz.
Bu arada aracımız şu anda Oğuzhan Otomotiv'de sergide. Burada da satılık araçlara ulaşabilirsiniz. Bulunduğumuz galerinin sahibinden linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz ve adresini de oraya koymuş olacağız. Berat Ustam, size ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler?
Yine link olarak profil adresimi koyabiliriz. Oradan iletişim bölümünden telefon numaram çıkıyor. 7/24 pazar günleri tatil olmak şartıyla yine telefon numaramız açık. Her türlü hizmet, modifiye, custom, bakım tarzı işlerine yardım ederiz.
Instagram adresi zaten şu anda ekranda görüyorsunuz Berat Usta'nın, oradan ulaşabilirsiniz. Mekan sahibi Oğuzhan Otomotiv'e de bu videoda aracı bizlere sergilediği için teşekkürlerimizi sunarız. Berat Usta'mıza da yine aracını bizlere sunduğu için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yani ben de memnun oldum. Çok güzel oldu. Biz de çok memnun olduk. Hoşumuza gitti. Bu tarz yaptığımız işleri gençlerimize, büyüklerimize gösterdik, sunduk. Ne mutlu bize.
Bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.